Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda şuna bakalım. Mesela yeni öğrenci ekle dedik ya, öğrenci isminde hiçbir sınırlama getirmedik. Herhangi bir şey yazabiliyor. Ve yanlış yazdığını fark etti. Mesela işte öğrencileri listelediği zaman orada öğrencinin ismini düzenleyebilmeli veya atıyorum o öğrenci başka okula gitti. Bir de öğrenci çıkarma seçeneği de bırakmalıyız. Yani şu anki sistemde öğrenciyi kaydettiği zaman yanlış da yazsa hiçbir müdahale edemiyor. Biz bunları yine kullanıcıya sağlamamız gerekiyor. Yani şöyle yapalım. Zaten çok benzer e, fonksiyonlar olacak. Düzenleme ile çıkarmayı burada yapalım. Yani iki öğrenci çıkar diyelim. üç de öğrenci ismi düzenle. Ya bunu dört beş yapacağız ve aşağıda da bunları değiştireceğiz tabii. dört beş. İşte eğer e, bu ise dört, beş ise de ana menüye dönüyoruz. dört ise listeliyoruz. Burada öyle değil mi? Tamamdır. Şimdi if seç iki diyeceğiz. Niye böyle olmuş? Heh. Şimdi elif seç eşit eşit iki ise yine ne yapıyoruz? Öğrenci çıkarıyoruz değil mi? Öğrenci çıkarma neydi? Okul. Burada bir sözlük yazıp sonra nokta pop yazıp öğrencinin ismini ee, söylüyoruz. Burada okul daha öncesinde neye girdi zaten? Şubeyi falan girmişti. Sınıf, şube. Yine kişinin belirlediği okulun, yani kişinin belirlediği sınıftaki, yine kullanıcının belirlediği şubedeki bu sözlük nokta pop diyoruz. Sonra parantez içinde, bir dakika, parantezi bulamadım ya. Parantez içinde ise öğrencinin adı olacak. Yine kullanıcının girdiği öğrenci. Burada çıkarma işlemi tamamlanıyor. Print diyelim.
Şu an bilgisayar acayip kasıyor. Oho. Print çıkarma işlemi başarılı. Şimdi üç diyelim. Elif seç üç ise biz burada şey yapabiliyoruz. Ee, şeyi değiştiremiyoruz. İlk başta mesela burada öğrenci keys ile e, values vardı ya, anahtarlar ve değerler. Biz değerleri değiştirebiliyoruz. Mesela hani öğrenci notları düşünelim mesela. Matematik eşittir, yani iki nokta üst üste sıfır vardı. Biz orada sıfırı değiştirebiliyoruz. Ben onun altına tekrar işte matematik eşittir doksan yazarsam artık matematik doksan olarak algılıyor. Ama ben anahtarı şey yapamıyorum. E, değiştiremiyorum. O yüzden buradaki biz arka planda kullanıcı e, ismi değiştirdiğini düşünecek. Ama biz arka planda o kullanıcıyı silip onun yerine yeni kullanıcı ekleyeceğiz. Yani şöyle diyorum. Yine okul. Şunun aynısı olacak burada. Tekrar burayı yazmaya gerek yok. Bunun aynısı olacak. Burada öğrenciyi sildi. Sonra bir şey diyeceğiz. Print. Tekrar şey yapalım. Dur. Yeni öğrenci. Hatta print değil, burada soracağız direkt. İsim diyelim. Ben niye hep büyük yazıyorum ya? İsim input ee, yeni ismi giriniz diyeceğiz. Sonra yine okulun yukarıda işte kullanıcı belirlemiş olduğu sınıfa, kullanıcının belirlemiş olduğu şubeye, köşe parantez içinde yazdım. Şurayı bir kapatalım. Sonra yine kullanıcının belirlediği burada isim. Yani öğrencinin ismi. İsmi ekliyoruz. Eşittir diyoruz. Yine ne olacak? Boş küme. Boş küme demişim. Boş sözlük olacak. Bunun içine biz ders falan ekleyeceğiz. Burası anlaşıldı mı yani? iki olunca çıkar deyince şimdi nokta pop öğrenci diyoruz. Öğrenci çıkıyor. Ve işte çıkarma işlemi burada tamamlandı. Artık o listede öğrenci olmayacak. üçe gelince biz direkt yine öğrenci çıkarıyoruz.
Hatta burada şey yapalım. Girdiği öğrenciyi ee, bir dakika, burada direkt öğrenci dedik. Öğrenci ismi giriniz. Burada eklerken ki girdiği öğrenci ismini yaptık. Şurada hata yaptık arkadaşlar. Çıkacak diyelim mesela buraya. Yine input çıkarmak istediğiniz öğrencinin adı deyip iki nokta üstü koyalım. Oraya yazdığında şu pop'un içinde çıkacak olacak. Yani çıkarmak istediğimiz öğrencinin adını buraya yazacağız. Öğrenci dediğimiz baştaki öğrenci bizim eklemek istediğimiz öğrencinin adı. Bu böyle. Ondan sonra biz e, değiştirmek istediğimizde ise yine öğrenci değil. Buraya değiş diyelim. Input düzenlemek istediğiniz öğrenci adı diyelim. İki nokta. Burada değişi çıkaracağız. Ve bu işlem çıkar, çıkarma işlemi yapılıyor. Ondan sonra isim deyip yeni isim söyleyecek. Yani bir ismi değiştirdik. Aslında biz arka planda o kişiyi çıkarmış olduk. Yanlış yazdığı, ismini yanlış yazdığı kişiyi çıkarmış olduk. Sonra doğru ismini istedik. Ve o doğru isimle yeni kişiyi eklemiş olduk. Ama kullanıcı bunu normal arayüzde sanki ismini e, değiştirmiş gibi, değiştiriyormuş gibi algılayacak. Sonra tamam. Buraya da istersek print düzenleme başarılı deriz. Düzenleme başarılı. Tamamdır. Bir çalıştıralım tekrardan. Mesela bir tane sınıf ekliyorum. Sonra şube birinci sınıfa A şubesi ekledim. Ana menüye dön. Öğrenci ekleyeceğim. Hangi sınıf öğrenci ekleyeceğim? Birinci sınıf A şubesi. Yeni öğrenci, öğrenci çıkar, öğrenci ismi düzenle. Hepsini görüyoruz. Güzel. Şimdi öğrenci ekliyoruz.
Ahmet, yine öğrenci ekle. Mehmet. Sonra seçiminizi yine öğrenci ekleyelim. Veli. Öğrenci ekle. Mesela burayı yanlış yazdım. Bir ilk önce listeyi bir görelim. dört. Ahmet, Mehmet, Veli, Kazım. Buradan Kazım'ı değiştirmem lazım değil mi? Öğrenci ismini düzenle diyeceğim. üç. Düzenlemek istediğiniz öğrencinin adı. Yani yanlış yazdığımız şeklini yapacağız burada. Kazım yazmıştık. Sonra yeni ismi Kazım. Yine düzenleme başarılı. Bir listeyi görelim. Bak Kaz, Kazım oldu. Şimdi öğrenci çıkar. Mesela Veli okuldan ayrıldı. üç. Öğrenci ee, öğrenci ismi düzenle. Ha, yanlış basmışım. ikiye basacaktık. üç seçtik. Yine Ahmet diyelim. Mesela Ahmet ve Cengiz olsun. Ahmet, yani burayı Ahmet şu an Cengiz yaptık. Burada işte Mehmet, Veli, Kazım, Cengiz oldu. Şimdi öğrenci çıkar iki. Kimi çıkaralım? Veli. Veli çıkarmak istiyoruz. Çıkarma işlemi başarılı. Bakalım. Veli artık yok. Ana menüye de beş ile dönüyoruz. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Öğrenci işleminde yapılacak başka bir şey yok herhalde. Bundan sonra ders kısmına geçeriz. Öğrenci. Öğrenci ekle de bu kadar. Şimdi öğrencileri listele de yaptık. Ders ekleme. Burada da şey yaparız. Hani bir öğrenciyi seçtikten sonra artık aynı öğrenciye sürekli e, ders ekleyebilmeyi yaparız. Ya da bunu yapmıştık zaten. Şey, e, o öğrenciye ait dersleri görüntülemeyi yaparız. Onu ekleriz. Burada da yine bir şeyler yaparız. Haydi görüşürüz sonraki videoda. Bay bay.